Arkadaşlar merhaba, biz Golden Cross. Bizi sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayın. Yapay zekaya erişim için ise açıklamaya bıraktığım linkten Telegram kanalımıza abone olabilirsiniz. Bugün sizlerle beraber İdex Coin'in teknik analizini yapay zeka verileri doğrultusunda gerçekleştireceğiz. I D E X'te bulunan korelasyon verilerini, hacim verilerini, aynı zamandaki günlük grafiklerini inceleyeceğiz. Hazırsanız videomuza başlayalım.
Yapay zeka balina yapay zeka piyasa verilerini söylüyor. Yapay zeka Telegram akış gönderdi. Gün ortası hacim verilerimizi inceleyebilirsiniz. Piyasa giriş veriler. Sayfasını takip gün ortası analizimizi
Arkadaşlar ilk önce yapay zekanın burada belirlemiş olduğu düşen kanalı inceleyelim. Gördüğünüz grafik İdex Coin'deki günlük grafiğe ait bir kanaldır. Yapay zekanın belirlemiş olduğu bir kanaldır. Aslında şurada şunu kabul etmek gerekiyor. Bu düşen kanalın olabildiğince başarılı olduğunu ben düşünmüyorum. Buradaki nedenlerden birisi de İdex Coin'in Binance tarafından yeni listelenmiş olması. Yani nereden bakarsınız Ekim, Eylül aylarında listelenmiş olması gerekiyor. Bu yüzden yapay zekanın bu verisinin sağlıklı çalıştığını düşünmüyorum. Yapay zekanın göndermiş bu kanal grafiğindeki en önemli ve bence en iyi çalışan nokta üst direnç noktası arkadaşlar. Yani İdex Coin listelendiği tarihten itibaren yapay zeka bu e, düşen kanalı oluşturuyor. Bu üst direnç noktasını kırmalı. Hani buradaki bakın dikkat ederseniz de hep bu noktaya geldikten sonra bakın burada, burada ve burada hep düşüş yaşamış. Bu noktanın kırılımıyla İdex Coin'de inanılmaz hareketler görmemiz mümkün arkadaşlar. Peki burada üst direnç noktası nedir? Gelin bunu inceleyelim. Arkadaşlar bunu görmek için de yapay zekanın günlük Fibonacci seviyelerine bakıyoruz. Burada yapay zeka kanalın üst bandının kırılması için gerekli seviyenin sıfır nokta on sekiz elli yedi ile sıfır nokta yirmi yani bu bantlar arasında olduğunu söyleyebiliriz. Bu bantların geçilmesiyle yapay zekanın belirlemiş olduğu kanaldaki başarılı üst direnç noktasının kırılıp ve fiyat hareketindeki momentumun artacağını sizlere söyleyebilirim. Bu da İdex gibi düşük hacimli bir coin'de ve projesi gerçekten iyi bir coin, belirli seviyelerin geçilmesiyle hem yatırımcılar hem borsa botları coin'e FOMO duygusu oluşturacaktır ve bu seviyelerin geçilmesiyle hızlı artışlar yaşayabiliriz. Tabi yapay zekanın sat dediği noktadan sonra biz coin'le ilgili pek yorum yapmıyoruz. Yapay zekanın alım veya satım noktalarını biz karışmıyoruz. Yapay zeka uzun vadeli tutmadığı için, trade yaptığı için e, sat verdiği noktada çıkış yapmasını biz doğru olduğunu düşünüyoruz. Daha önceki verilerde de İdex Coin'de bundan bir hafta önce, bir buçuk hafta önce yüzde on sekize yakın bir kar aldı. Tekrardan giriş yaptı. Şu anda da İdex Coin'de bekliyor. Yani bir trade yapıyor. Uzun vadede tutmuyor. Şimdi arkadaşlar sıfır nokta on sekiz elli ile sıfır nokta yirmi seviyelerin geçilmesiyle Bir momentumun gireceğini ve yapay zekanın belirlemiş olduğu direncin kırılımını bekliyoruz. Aynı zamanda yapay zekanın formasyon bilgilendirmesine dair bir grafik var. Bu grafiklerin hepsini yapay zeka kendisi otomatik olarak çiziyor. Günlük grafikleri okuyarak çiziyor. Genel olarak bazı formasyonları şu an çizdirebiliyoruz. Ee, ilerleyen günlerde daha detaylı da çizimler yapmasını sağlayacağız. Ee, yapay zekanın dört saatlik grafikte oluşturmuş olduğu bir kama var. Ee, arkadaşlar buradaki mum bu noktaya kadar gidiyor. Şimdi burada oluşan bir kama var. Kamalar kırıldıktan sonra yukarı doğru bir hareketin gelmesini biz bekleriz. Bakın burada da yine yapay zekanın belirlemiş olduğu formasyonu da kama kırıldıktan sonra retest bölgesinden retestini alıyor ve daha sonra yukarı doğru hareketlendirmesini başlıyor. Yani İdex coin hareketine yavaştan da başlıyor diyebiliriz arkadaşlar. İdex coin'e yatırım yapan, trade yapan kişilerin dikkatli olması gereken yerlerdeyiz. Peki diyelim arkadaşlar Bitcoin düşmeye, yani borsaların düşmeye başlandığını varsayalım. İdex coin'e dikkat etmemiz gereken bir seviye var. Arkadaşlar yapay zeka bu seviyeyi sıfır nokta on iki seviyesi ile sıfır nokta on dört seviyesi olarak belirliyor. Burada şunu anlayabiliriz. bir veya iki gün boyunca İdex coin sıfır nokta on iki sıfır nokta on dört seviyesinin altında sürekli vakit geçirmeye başladıktan sonra artık yavaştan İdex coin'e vedalaşma zamanı geldiğini düşünebiliriz. Yani yapay zeka bu seviyenin önemli olduğunu bizlere belirtiyor. Dikkat edilmesi gereken seviyeler herhangi bir olumsuz koşullarda bu seviyelerden çıkış noktası aranabilir. Yani gerektiği yerde de stop olmasını bilmemiz gerekiyor. Çünkü borsayla işlem yapıyoruz. Ancak olabildiğince mantıklı işlemlerle stopsuz şekilde hedeflerimize gitmeye çalışacağız. Arkadaşlar buradaki gördüğünüz grafikte yapay zeka ile yapmış olduğumuz korelasyon çalışmasının ham maddesi. Biz buradaki e, İdex coin ile korelasyonu göstermek istiyoruz. birden eksi bire kadar korelasyon seviyesini gösteriyor. bir noktasına yaklaştıkça korelasyonun en üst noktada olduğunu görüyoruz. Eksi bire doğru yaklaştıkça da korelasyonun azaldığını görüyoruz. Buradaki dikkat etmemiz gereken nokta şudur. Eğer bir coin Bitcoin'e ters korelasyon yapmaya başladıysa, Bitcoin düşmüyor ve aldığınız coin Bitcoin'e ters korelasyon yapıyorsa bu coin'deki artık hareketinin hızlanacağı anlamına gelecektir arkadaşlar. Hani buna dikkat etmemiz gerekiyor. Tabi burada gördüğünüz korelasyon şuna bakacaksınız. Belki e, aldığınız coin düşüyordur, Bitcoin artıyordur. Bu da ters korelasyon oluşturur. Bu da coin'in düşeceği anlamına gelir. Yani buradaki görselde şuna bakacaksınız. E, bir coin'i aldınız. Örneğin burada bir coin var diyelim. Nedir? Waves diyelim. Bitcoin'e korelasyon azalmış. E, peki Waves son günlerdeki düşüşleri hızlandı yani. E, Bitcoin artarken Waves'in düşüşü arttığı için burada ters korelasyon oluştu. Yani hani bu tarz yorumları da kendiniz yapmanız gerekmektedir. Bu tabloda da yapay zekanın korelasyon seviyelerini göreceksiniz. Önümüzdeki günlerde de bunları daha açık ve anlaşılır halde sizlere sunacağız. Peki şu an İdex Coin'deki korelasyon bize ne diyor? Bu veri bugünün verisidir. İdex Coin'de de korelasyon seviyesi Bitcoin'de hala bir ayrışma olmadığını buradan görüyoruz arkadaşlar. Buradaki yeşil hala tam azalmamış, farklı renge doğru dönmemiş. sıfır nokta yetmiş beş bantlarında Korelasyon seviyesi gidiyor. Buradaki korelasyonun e, sabah saatlerinde daha koyu olduğunu biliyorum ben. E, zaman geçtikçe korelasyonu aslında ayrışmaya başlıyor. Dikkat edilmesi gereken noktadayız. İdex Coin'de korelasyon eğer daha da fazla ayrışırsa hareketini daha da hızlı gerçekleştirecektir. Ama şu an korelasyonu normal şekilde devam ediyor Bitcoin'de. Arkadaşlar burada da şu an gördüğünüz İdex Coin'deki alım veya satım yönlü baskınlıkları göstermektedir. Sol tarafta gördüğünüz yüzdelik alım baskınlığını, sağ tarafta gördüğünüz yüzdelik de satım baskınlığı göstermektedir. Şu an veriler hızlıca akıyor. yüzde elli elli beşlik bir alım baskınlığı İdex Coin'de devam ediyor arkadaşlar. Son olarak yapay zeka verileri dışında kendi belirlemiş olduğumuz günlük grafikte bir trend noktası var arkadaşlar. Bundan size bahsedeceğim. Şimdi buradaki trend noktasına dikkat ederseniz İdex Coin on iki Eylül tarihinde listelenmiş Binance'e. Listelendiği tarihten itibaren bu trendin altında hareketine devam ediyor. Ve bu trendi birden fazla kez denediğini görüyoruz. Bakın arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi yani devam ediyor bayağı fazla. on beş yirmi defa denediğini görüyoruz. Ve en sonunda Eylül ayından itibaren en sonunda yirmi yedi Mart tarihinde kırıyor. yirmi yedi Mart tarihinde bu seviyeden kırdıktan sonra yüzde elliye yakın bir kar oranı bırakıyor. Şu an retest hareketini yaptı. Retest hareketinden sonra da hareketine başladığını görüyoruz. Bu gayet önemli. Eğer Bitcoin taraflarında o yapay zekanın beklemiş olduğu olumlu süreç hızlanırsa İdex Coin'de güzel hareketlerin gelebileceğini görebiliriz. Bu grafiğe de dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü bakın uzun bir süredir kıramadığı trendi, altında hareket ettiği trendin artık üzerine çıktı ve trende tekrar dokundu. Kırılımının gerçek olduğunu gördü ve hareketini artık hızlandırabilir. Yani bu, bu grafik bunu gösteriyor arkadaşlar bize. Burada bunun dikkatini çekmek istedim sizlere. Arkadaşlar burada son olarak göstermek istediğim grafikte yapay zekanın belirlemiş olduğu bir direnç noktası var. İdex Coin'de sıfır on sekiz seviyeleri geçildikten sonra ikinci dikkat etmemiz gereken seviye de sıfır yirmi dört seviyelerin üzerindeki gün kapanışları. Bunun üzerindeki gün kapanışları İdex Coin'e yeni yatırımcılar çekecektir ve momentumunu artıracak bir özellikte bölgedir. Yani burası bir talep bölgesidir. Şu anki grafiğe göre üçüncü bir talep bölgesi diyebiliriz arkadaşlar. Buradaki noktaya da İdex Coin'e yatırım yapanlar dikkat etmesi gerekmektedir. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yapay zeka verileri doğrultusunda İdex Coin'in teknik analizini gerçekleştirdik. Dikkat etmemiz gereken noktaları videomuzda gösterdik. Önümüzdeki kırılım seviyeleriyle beraber talep bölgesindeki alacağı güçlü momentum kazanabilir. Bu seviyelere de dikkat etmeniz gerekmektedir. Bugünlük size söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.